Bodrum'da üç metre yükseklikten dere yatağına düşen vatandaş ağır şekilde yaralandı.
Şuraya. Buradan. Bir iki kişi daha. Amirim onu da alabilir misin? Merdiven.
Olay Konacık Mahallesi Mehmet Akif Ersoy Caddesi üzerinde yaşandı. Cadde üzerindeki derenin istinat duvarının üzerinde oturan bir kişi henüz belirlenemeyen bir nedenle dengesini kaybederek üç metre yükseklikten aşağı düştü. Yüzü koyun dere yatağında kalan vatandaş düştüğü yerden kalkamadı.
Görüşelim abla. Tamam abla.
Bir süre sonra dere yatağı üzerindeki köprüden geçen bir vatandaş yaralıyı fark ederek sağlık ekiplerinden yardım istedi. Olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ekibi vatandaşların getirdiği seyyar merdivenle dere yatağına indi. İlk müdahalesi yapıldıktan sonra sedyeye alınan yaralı sağlıkçılar, polis ve vatandaşlarca dere yatağından ambulansa alındı. Bodrum Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralı tedavi altına alınırken üzerinden kimlik çıkmadığı bildirildi. İsminin İzzet olduğu öğrenilen vatandaşın tedavisi sürüyor. Şahsın dere yatağına ne zaman düştüğü ise bilinmiyor.
Amirim onu da alabilir misin? Merdivene. Bir dakika. Merdiven.